Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size basit, kolay, gösterişli, ajurlu bir model göstereceğim, anlatacağım. Bu yelek model aralarında, yeleklerde, hırkalarda genellikle kullandığım bir model. Su yolu dediğimiz iki ilmeden oluşan, iki düz iki tersten oluşan bir modelimiz. Evet, Alize Gold da ördüm. Bakın bu ince bir ip. Şu şekilde arkası. Dediğim gibi bunu model aralarında ara model olarak kullanıyorum ben. Şu şekilde ana model olarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, bu da orta kalınlıkta bir ip. Bakın çok harika, kabartmalı 3D'li gibi duruyor ve dediğim gibi çok harika oldu. Arkası ise bu şekilde. İki ters, iki düz. Modelimiz çok basit ve hemen anlatmak istiyorum Allah izin verirse inşallah. Ben 22 tane ilmek attım. Hemen arkadan bir sıra ters olarak haroşa örüp gideceğim. Bir sıra bu şekilde öreyim inşallah. Gerçi 22 ilmek hemen atarım. Evet, bu şekilde değişik modelleri, küçük modelleri yan yana koyup değişik modeller yapabilirsiniz. Bir sıra ters olarak ördüm. Bakın ters örgü. Önde ise iki tane ters örüyorum. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. İpimi öne aldım. İki tane ters örüyorum. Başına atıyorum. Bir iki tane ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar iki tane ters. Başına atıyorum. Düz olarak ipimi arkaya alıyorum ve ikisini bir edip kesiyorum. Tekrar ipim önde, iki tane ters örüyorum. Başına atıyorum ve iki ilmeği bir edip kesiyorum. İki tane ters, tekrar başına attım. İki ilmeği bir edip kesiyorum. Dediğim gibi gerçekten çok basit ve kolay, bir o kadar da gösterişli bir model. Arkada ise Düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz. Bu önde düz olarak ördüğümüz arkada ters olarak örülüyor. Öndeki tersimiz arkada düz oluyor. Bu artmış olduğumuz ilmeklerimizi de ters olarak örüyorum. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 tane düz, 2 tane de ters olarak örüyoruz. Evet, şimdi tekrar yine ön yüzdeyim ve kenarda iki tane tersimiz vardı. Ters olarak örüyorum. Bu sefer burada bu giden düzümüzü sağa doğru bu artmış olduğumuz ilmekle birlikte kesiyorum. Bakın burada bir ajur oluştu. Tekrar başına atıyorum. İki tane ters örüyorum. Yine aynı şekilde bu artmış olduğum ilmeğiyle düz ilmeği arkadan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Önce sola doğru kesmiştim bir alt sırada. Şimdi sağa doğru kesiyorum. Bir sağa bir sola kesiyoruz ve arkada olduğu gibi örüyoruz. İki tane ters. Burada iki ilmemizi arkadan girerek kesiyorum. Burada arkadaşlar unutabilirsiniz. Ben arada bir unutuyorum çünkü. Burada kesimimizi yaptık, artmayı unuttuk. Ve hemen arttırıyoruz. İki tane ters örüyoruz. Burada kestik. Keser kesmez hemen bir tane artış yapıyoruz. İki ilmeği ördük. Tekrar aynı şekilde iki ilmeği bir edip kesiyoruz sağa doğru. Başına atıyorum. İki ilmeği ters örüyorum. Yine aynı şekilde sağa doğru bir kesim yapıyorum ve bir tane daha artıyorum. Arkada ise aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak örüp geleceğiz. Bakın düzleri düz, artmış olduğumuz ilmeleri ters, iki tane düz, iki tane ters, iki tane düz, 2 tane ters. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve bir alt sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Ters ilmeğimizi ördük. Tekrar bir ters daha örüyoruz. Bir önceki sıra kesip artıyorduk. Şimdi kesmeden hemen artışımızı yapıyoruz. 2 ilmeği bir edip düz olarak kesiyoruz. 2 tane ters başına atıyorum. Artışımızı yapıyoruz. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar aynı şekilde 2 ilmeği tekrar hemen artışımızı yapıyorum ve 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Sola doğru bir kesim yapıyorum. 2 tane ters başına attım ve bir bu taraftan artıyorum, bir o taraftan artıyorum. Sürekli bu şekilde gidecek. Birkaç sıra öreyim, modelimiz tam olarak ortaya çıksın. Arkada ise aynı tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Herhangi bir işlem yaptığımız yok. Bu şekilde. Evet, tekrar ön yüzdeyiz ve kenar ilmeğimi ördüm. Yanındaki tersi de örüyorum. Bu sefer bu artmış olduğum ilmeğiyle bu sürekli düz olarak giden ilmeği ikisini bir edip arkadan geliyorum ve sağa doğru bir kesim yaptım. Tekrar başına atıyorum hemen. İki tane ters örüyorum. Aynı şekilde bu artmış olduğum ve düz giden ilmeği sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum ve iki ilmeği bir, iki tane tersimiz var, örüyorum. İki ilmeği bir ettim, kestim. Tekrar hemen artışımızı yapıyoruz. İki tane ters. Burada iki ilmeğimiz var. Bu iki ilmeği bir edip kesiyoruz. Sadece bu kadar modelimiz. Bir sağdan kesiyoruz, bir soldan kesiyoruz. Sağdan kestiğimiz zaman hemen artış, soldan kestiğimiz zaman kestikten sonra artıyoruz. Bu şekilde bir sıra daha örüyüm. Modelim iyice çıksın, belirleşsin.
Çok vaktinizi almak istemiyorum. Evet, son kez gösteriyorum. Bakın iyice belirginleşti. Bir tane ters yanındaki. Evet, bu tarafta ki ilmeği hemen arttırıyorum. Artmış olduğumda yanındaki düzü ikisini bir edip düz olarak arkadan kesiyorum. İki tane ters başına atıyorum ve ikisini bir edip kesiyorum. İki tane ters başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Ve aradaki iki tane tersimiz var, başına atıyorum. Dediğim gibi bu modelimizi ara model olarak kullanıyoruz ve tek başına çok harika duruyor. Yani her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın o kadar güzel ve hoş duruyor ki. Evet. Evet arkadaşlar, örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.